Herkese merhaba, ben Ahmet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bonfile yapacağız. Bu bonfileyi ben üç gün öncesinden süt ve zeytinyağının içerisine koydum. üç gündür bekliyor böyle. Şöyle görüyorsunuz, içlerine böyle delikler açtım süt ve zeytinyağı işlesin diye. Bunlar eti yumuşatmak için. Bugün bu etimizi fırında beş saat pişireceğiz. beş saatin sonucunda bakacağız böyle macun kıvamında olacak mı diye. Şimdi etin sütünü ve zeytinyağını süzeceğiz. Ve eti mühürleyeceğiz ardından. Şimdi o kısma geçelim. Şimdi etimizi yağlayacağız. Şöyle yağımı döküyorum. Bunu ilk başta mühürleyeceğiz. Ardından yanmaz kağıt ve alüminyum folyoya saracağız. Fırına koyacağız. üç ile beş saat arası pişecek bu. Sonra bakacağız beraber neler oldu. Şimdi döküm tavaya elimi şöyle tutuyorum. beşe kadar sayıyorum. Ve sıcak yani bu tam. Ben bunu on beş dakika kadar ısıttım. Şimdi yağladığımız ve dinlendirdiğimiz etimizi döküm tavaya atacağız. Mühürleyeceğiz. Şimdi mühürlediğimiz etin içerisine sarımsakları koyacağız. Mühürlememizin nedeni de et içerisindeki suyu bırakmasın diye ve kuru olmaması için. Kekiğimiz de tamam. Şimdi içerisine bol tereyağı koyacağım. Şöyle tereyağı koyuyorum içerisine. Aynı şekilde altına da koyacağız. Böyle yaptım. Şimdi etimi saracağım. Tamamen. Tuzu çıktığında atacağız. Tuzu şimdi atarsanız bu etiniz sertleşir.
Bu etimiz tamam şimdi. yüz seksen derece fırına atacağız bunu. Şimdi fırının içerisine önce su koydum. Buharlaşması için. Öyle daha iyi olacak. Çünkü şimdi etimi koyuyorum. Kapatıyorum. yüz seksen derecede üç saat ile beş saat arası duruma göre pişireceğim. Şimdi beklemede kalalım. Şimdi tam üç saat oldu. Etimizi çıkarıyorum. İnşallah olmuştur. Güzel bir koku geliyor ama.
Şaka gibi.
Değmeden gidiyor et. Bakın. Böyle pamuk gibi olmuş. Tam istediğim gibi. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın. Normalde bu bonfile dana eti sert olur. Bıçağı vurduğum gibi gidiyor. Şimdi tuzunu atacağım. Ve sürpriz tereyağı gezdiriyorum üstünde. Şimdi tadına bakacağım ve söyleyeceğim size. Bakın arkadaşlar. Et çatalla yenilebiliyor. Şöyle. Ve gerçekten süper olmuş. Ben size elimle de göstereceğim. Biraz sıcak ama dağılıp gidiyor böyle. Bakın. Gerçekten süper olmuş. Mutlaka denemelisin. Sıcak olduğu için tam elleyemiyorum ama eti bakın nasıl dağılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz video varsa sizler için çekmeye devam edeceğim. Yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.